Selamun aleyküm arkadaşlar. Evillands'a tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisiniz. Hal hatırınız yerindedir. Keyfiniz yerindedir. Ben iyiyim Allah'a şükür. Geçenki bölüm bıraktığımız yerden bir günde devam ediyoruz. Ee, Allah nasip ederse önümüzdeki hafta için nasıl nasıl bir hafta geçireceğimi bilmediğim için e, stok videoları yapıyorum. Beğenirseniz sevinirim. Ee, geçen hafta bayağı bir stresli olduğum için video atamadım. Bugün telafisini etmeye çalışıyorum. Önce bir ah, ne? Erlik. Önce bir tamire gidelim. Ondan sonra ha bu arada da var ya, benim bütün itemlerim mor. Yanlış yere girip girip çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bütün itemlerim mor. Hatta ve hatta seviye bir iki. Yok lan, hepsi seviye birmiş. Bir tek üstümdeki zırh seviye iki. Ha, şu aşağıda iki tane de şeyim var. Biri papuç. Bu suikastçının efsanevi, son görevin efsanevisi. Bir tane de bu da şansa düştü. Bu da efsane. Başka efsanevi bir itemim yok. Ha şunlar var. Onlar da ha, şu anlık hiçbir işime yaramıyor. Tamir ettim. Parayı bunlara basmayacağım. Sadece bakayım bir ne varmış. Akıncı botu varmış. sekiz yüz şey alıyoruz. Başka da bir şey yok. Suat abi hala burada. Sağ olsun bana yardımcı oluyor. Ya yardımcı... Ee, doğruyu söylemek gerekirse o görevi yapıyor, ben peşinden koşuyorum. Mancınık.
Bakalım eğer Suat abim de gelirse bu e, mancınık görevi şipşak biter. Yoksa birazcık zor. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şu mancınık görevimizi yapalım. Geçen bölüm iki görev yaptık. Ha, birincisi boss kesmeydi. Yani küçük boss kesmeydi. İkincisi de sen şuna niye ateş etmiyorsun ya? Suat abinin geldiğini gördünüz değil mi? İşte arkadaşlar, bu oyunda biz Türkler birbirimizi tutmamız lazım. Birbirlerimize yardım etmemiz lazım. Destek olmamız lazım. Mustafa Bey. T R Mustafa. Küçük Mustafa mıydın? Büyük Mustafa mıydın? Hanginizdiniz? Bak geliyor. Geleyim mi? Hayırdır? Aa, boss var. Dur şunu keseyim önce. İyi la, yan görevi de bitirdik. Ay, abim sağ olasın. Bir şeyin botunu aldım ama hayırlısı. Oo, bayağı verdi ha. Neymiş bu? Neyse sonra.
İyi, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Abi bu X D ne ya? Neyse. Ya diyorum ya, kısaltmaları bilmiyorum. X D. Smiley yollamıştır. Tak. Çok şanslı bir insanım ya. Vallahi bak. İki tane mancınık yan yana var. Onları da yapalım. Hemen şu mancınığı bir tamir edelim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm, kafam karışıyor ya. Şimdi bitlendin diyeceksiniz de. Daha duş alalı üç saat olmuş. üç saat de değil, iki saat. Yalnız olsam bu görev ne uğraştırır biliyor musunuz? Hemen şu ötekilerine de gidelim. Onlar hepsi yan yana Allah'tan.
Böyle seyretmek de hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Güzel güzel. Arkadan gel. Yani büyüklerimin seksen sekiz bin canı nasıl olsun ya? Suat abi sen de bir... Ha yok. Bak benim de on üç bin canım oldu. Bana da basıyor. on üç bin. İki katına mı çıkartıyor? Yok ya. Parçaladı beni. Ee, aa Suat abiyle ben kalmışım. Bir kişi daha var. Manyak bir şey ya. Çok hoşuma gidiyor. Ha bu aralarda arkadaşlar Street Fighter'ın oyunu çıktı. Bir dakika. Bir şey var. Onun oyununu indirdim. Bayağı da bir seviye yukarı çıktım yani. Hiçbir şey yapamadım. Ondan daha sonra bir bölüm kesi çekeceğim. Hani bunu çektikten sonra belki bir bölüm daha çekerim. Ondan sonra yani İkimiz de öldük. Sağlık olsun. Ay ne güzel. Adam her yerde ya. Geri kaldı son kaç? Beş. Şimdi öf. Bana oradan kim vuruyor ya? Sen kim köpek? Şunu bir alayım da. Gördünüz mü beni fırlattı sağa sola. Gel abim gel. Soda limon sen de bir gidiyorsun bir geliyorsun. P V P'ye girdi. Oyuna katıldı. P V P'ye girdi. Tss.
Of. Bu bana yapılır mı ya? O mancınıkları da çok mantıksız dağıtmışlar. Burada ne var? Odun asası. Sonra memleketteki bütün asaları bana onar, ona, onar, onattırıyorlar. İyi hadi bakalım. Son iki. Ay. Arkadaşlar insanın vücut yorgunluğu başka bir şeymiş. Beyin yorgunluğu başka bir şeymiş. İnsanın beyni yoruldu mu hiçbir şey yapmak istemiyor. Uyuyup dinlenmek de bir şeye yaramıyor bir zamandan sonra. İnsan kafayı dağıtmak mecburiyetinde kalıyor. Kafa o kadar çok doluyor ki, o kadar çok soruluyor ki kafada. Ee, bu kafadaki bu kadar bilgiyi, şeyi, bu şeyin, e, ruhunun şey yapması, işlemesi çok zor oluyor.
Bakın ben her zaman aynısını söylemiştim. Oyun çok güzel bir şeydir. İnsanı çok güzel başka düşüncelere götürebilir. Bağımlılık yapmadıktansa, yani bağımlılık yaptırmayacaksınız kendinize. Oyuna bağlanmayacaksınız. Bir hayatınızın olması lazım. Şimdi soda limona mı yolladım lan ben onu? Yok. Gideyim bir görevi vereyim. Bunu eğer yapmazsanız, yani hayatınız olmazsa oyun oynamak kadar güzel bir şey yoktur. Ee, size bir zararı olmaz oyun oynamanın. Çevrenize bir zararı olmaz oyun oynamanın. Çok sağ ol abim. Allah razı olsun tekrardan. Ee, gidip kumar oynamaktansa bu oyun oynamak daha sağlıklı. Gidip kötü işlerle uğraşmaktansa evinde oturup oyun oynamak daha mantıklı. Neyse, bu da bir dahaki bölümün konuğu olur. Eğer buraya da seyrettiyseniz sizden çok ricam, en son ne dediğimi söyleyin. Yazın. Bileyim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.